Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS TV kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 16 Temmuz analizlerini yapacağız. Bugün toplamda size arkadaşlar 10 tane maç seçtim ama 2 tanesi hazırlık karşılaşması. Onların da oranlar açılmadı. Açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Hemen kısaca onlardan da bahsedeceğim. Yani 2 tane maçı saymazsak aslında 8 tane maç vereceğim arkadaşlar. Bunun dışında biliyorsunuz bugün Avusturya Kupası'nın maçları var. Çok küçük böyle ne bileyim Avusturya Bölgesel Ligi takımlarından ya da Avusturya 2. Lig takımları böyle onlarla falan karşılaşıyor böyle. O tarz küçük lig takımların karşılaşmaları var ve hayret ettim. İddaa bunlara oran açmış. Küçük küçük de analizler şeklinde yaptım. Bir tane 3 maç derlemesi yaptım. Onu da arkadaşlar hiç analizine girmeden koyacağım ekrana. Onu da gidip bakabilirsiniz. Hani 3 maç şeklinde bir kupon haline getirdim. Yaklaşık 1.90 oranı var. Onu da arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bunun dışında bu 10 tane maçın analizini yapacağım size. Bugün ne yaptık diye soracak olursanız 15 Temmuz için arkadaşlar gerçekten fena olmayan bir iş çıkarttık. Hani baktığınızda zaten zor maçlar vardı. Gerçekten zor maçlar vardı. Zor maçlara rağmen ben güzel işler başardığımıza inanıyorum. Yani biz VIP Telegram grubunda falan kazandık. Kombinlerimiz geldi. Canlıya fazla bulaşmadık ama bulaştığımız canlılar da geldi arkadaşlar. Onlardan kaybetmedik. Ama böyle bir şey olarak şey canlısı yapmıştık. İzlanda birincilik karşılaşmaları vardı biliyorsunuz. Onun da bir canlısına bulaştık. Ondan da kombin şeklinde güzel oran yakaladık. Aldık arkadaşlar canlı diyorum. VIP Telegram grubunda. Hani VIP Telegram grubuna da gelmek istiyorsanız ve bilgi almak istiyorsanız altta Instagram adresimiz var. Şurada bir yerde yazıyor olması lazım. Oraya arkadaşlar mesaj atarak onları öğrenebilirsiniz. Onları şey yapabiliriz. Şu an kampanyamız da var. Bir aylık gelişlerde aslında 2 aylık gelmiş olacaksınız. Çünkü biliyorsunuz daha ligler başlamadı. Yavaş yavaş başlıyor. Bu yüzden 50 lira giriş ücreti var. Bunu daha önce söylemiştim. Aylık 50 lira ücreti var. Ama bu 2 aylık olacak işte. Bu şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Neyse lafı da fazla uzatmayayım ben ve arkadaşlar başlayayım artık. Başlamadan önce de lütfen bir like atarsanız, bir yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada paylaşmadığım bir karşılaşmaya arkadaşlar Ajax'ın karşılaşması var. Onu da söyleyeyim. Golvar.com'a verdim. Orada gidip siteden arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Bunun dışında haberleri, son haberleri gidip golvar.com'da inceleyebilirsiniz. Ayrıca golvar.com'un bir canlı Telegram grubu var. Onu da arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten bakabilirsiniz. Burayı kapatalım. Başlayalım arkadaşlar yavaştan. Saat 11.30'da Lausanne Stade Ouchy karşılaşması var arkadaşlar. Lausanne'i beni uzun süredir takip eden, uzun süredir izleyen arkadaşlar bilir. İsveç Ligi'nde arkadaşlar, pardon İsviçre Ligi'nde sürekli Lausanne'e biz ilk yarı 0.5 üst ya da ilk yarı 1.5 üst şeklinde oynamalar yaptık. Özellikle ligin son kısmında ilk yarı 1.5 üstten çok fazla para kazandık Lausanne'de.
Arkadaşlar oran açılmamış. Ben 2.5 üst çıkacağını düşünüyorum. 2.5 üstün yanında yine ilk yarı 1.5 üst denenebilir diye düşünüyorum. Hem bu şekilde deneyebilirsiniz ama 2.5 üst daha mantıklı olarak duruyor. Hani oran açılmadığı için fazla da analizine girmeyeceğim. Seri seri geçeceğim bu iki karşılaşmaya. Helsingor karşılaşmasında bahsedeceğim arkadaşlar. Helsingor da biliyorsunuz Danimarka 1. Liginde onlar da çok fazla bahis oynadı hattındayken müthiş işler başardı. Müthiş goller attı. Goller yedi kalesinde istatistik anlamında gerçekten iyi işler başardı. Şu an karşısında HB Køge var arkadaşlar. Ben bu karşılaşmalara da baktığınızda onlar da zaten Danimarka Ligi'nde. Onlar da atıyor, yiyor. Fazla şey yapmıyor böyle hani savunma yapmıyor ya da defans yapmıyor gerçekten. Onlar da açık futbol oynuyor. Bu yüzden ben bu karşılaşmada 2.5 üst çıkacağını düşünüyorum. Hemen bunları hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bate Borisov maçı. Bate Borisov maçında arkadaşlar Bate Borisov gerçekten ben çok beğeniyorum. Ne kalesinde gol görüyor ne de böyle karşıya hiç umut vermeden kazanabiliyor karşılaşmayı. Son karşılaşmasında erken bir kırmızı kart gördüğü için açıkçası berabere kaldı. Erken kırmızı kart görmesine rağmen berabere kaldı. Ama ben bu karşılaşmada Soligorsk'a artık böyle bir puan kaybı yaşayacağını zannetmiyorum. Çünkü aralarında 3 puan, 4 puan fark var. Şu an ligin 12.siyle karşılaşıyorlar ve oranı gerçekten güzel, baktığınızda 1.31 oranı var Bate Borisov'un. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsteyenler hani 1.5 üst 2'yi değerlendirsin diyeceğim ama arkadaşlar Bate Borisov son 5 maçında, 5 maçında mıydı? Hemen şu şekilde bakalım, göstereyim ben size. Gol yemiyor. Yani sadece Bate Borisov'un ayağına baktığı için sıkıntılar olabilir. Baktığınızda şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bate Borisov gerçekten çok az gol yiyen takımlardan bir tanesi. Hani bir tane atar belki yatar ya da hani iki tane de atma ihtimali var. Bu yüzden sadece maç sonucuna oynamak en mantıklısı gibi gözüküyor. Ben bu şekilde oynayacağım. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Lahti Mariehamn karşılaşmasından bahsedeceğim. Şu ana kadar arkadaşlar geçen hafta ben Mariem'e size bahsetmiştim. 8 maçta da gol atamayan bir Mariehamn vardı. En son KTP Kotka karşılaşmasında 3 tane gol attılar. 8 maçlık gol orucunu orada bozdular. Ama karşılarında şu an arkadaşlar Lahti var. Lahti'de iki tane yenilgiden sonra müthiş bir işler başardılar. Baktığınızda da zaten hani kuponu dün analizini yapmıştım. Nasıl bir maç takım olduğunu. Artı Helsinki'de yani Helsinki abi yani <laughs> müthiş oynuyor şu an Finlandiya Ligi'nde birinci olarak gidiyor. Ya, bu yüzden hani ben bu yenilgilere de yenilgi gözüne bakmıyorum ama diğer karşılaşmalarda gerçekten derecede. 8 maçtır gol atamayan hani son karşılaşması tam 3 tane gol attı ama KTP Kotka'da kalesinde çok gol gören bir takım olduğu için ben Lahti'nin bu karşılaşmada arkadaşlar en kötü beraberlikle birlikte hani 1-0 çifte şansı değerlendirebilirsiniz. Kasa kombini olarak bunu şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Maç sonucu 1'de 1'e 55'ten değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mantıklı gözüküyor. Hani fazla da gol çıkar mı diye düşünüyorum. Fazla da gol çıkacağını düşünmüyorum aslında. 2-3 gol bandında çıkabileceğini düşünüyorum. Ama hani çifte şans 1-0 ve Maç sonucu bir arkadaşlar, bu şekilde değerlendirebilir bu kadar. Dinamo Zagreb karşılaşmasından bahsedeceğim. Hırvatistan Ligi de bugün başlıyor. Hırvatistan Ligi'nde arkadaşlar Dinamo Zagreb zaten Hırvatistan Ligi'nin en iyi takımlarından bir tanesi. Bu karşılaşmada da iyi goller atacağını düşünüyorum. Baktığınızda kadrosunda güçlendiren bir Dinamo Zagreb var. Son maçında takip ediyor musunuz bilmiyorum ama şey elemeleri vardı. Şey temsilcisine, İzlanda temsilcisine hiç göz bile açtırmadı. İlk karşılaşmada tamam 3-1 öne geçmesine rağmen, hatta 2-0 öne geçmesine rağmen birkaç böyle bir hani motivasyon kaybı oldu ama 3-2 kazandılar. Son karşılaşmada arkadaşlar evinde, Valur'un evinde 2-0 kazandılar ve bu şekilde maçı götürdüler. Yani gerçekten üst düzey futbol oynadılar. Burada da arkadaşlar ben yine kazanacağını düşünüyorum. Baktığınızda oranı birazcık az olabilir. 1.17 oranı var. Bunun 1.5 üstle şey yapabilirsiniz, kombinleyebilirsiniz. 1.30 oranı var arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Midtjylland Odense maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada Odense'ye hani baktığımda kadrosunda fazla revizyona giden bir takımlardan bir tanesi değil. Baktığınızda Odense U19 takımından 3 tane oyuncu almış, yani kendi altından. Oradan stoper ne bileyim işte bir tane ön libero falan almış. Bu şekilde takımını güçlendirmiş. Ama Midtjylland'a baktığımızda çok fazla arkadaşlar savunma anlamında oyuncular almış. Ne bileyim iki tane stoper almış, bek falan almış. Böyle fena olmayan oyuncu almış ve iyi para yatırmışlar bu oyunculara. Ben bu karşılaşmada kalite farkından dolayı zaten baktığınızda arada arkadaşlar Odense'nin 15 milyon euro gibi bir kadrosu varken yani Midtjylland'ın 65 milyon euro gibi bir kadrosu var. Kalite farkından arkadaşlar ben açıkçası Midtjylland'ın kazanabileceğini düşünüyorum. 1.43 oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi savunma anlamında da normalde en büyük zaafları zaten savunmaydı. Geçen sezonda son Kopenhag maçında 4-2 yenildiği için şampiyonluğunu kaçırmıştı 1 puanla. Bu yüzden arkadaşlar ben Midtjylland'ın bu karşılaşmada yenebileceğini düşünüyorum açıkçası. 1.43 orandan değerlendirebilirim. Daha sonra Torpedo Dinamo Minsk maçından bahsedeceğim. Burada hemen çok kısa özet geçiyorum arkadaşlar. Bu iki takım karşılaşmalarında da gerçekten ilk yarıda çok fazla gol oluyor. İlk yarı oranı da açıkçası bana bir cazip geldi. Şu şekilde ilk yarı oranını göstereyim ben size. İlk yarı 1.28 oranı var arkadaşlar. İlk yarı 1.28 oranı ve 1.28 oranı değerlendirebilirsiniz. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar ilk yarı 0.5 üstü deneyeceğim. Sırbistan Ligi de bugün başlıyor. Kızıl Yıldız'ın maçı var. Kızıl Yıldız arkadaşlar geçen sezonu namağlup bitirdi. Çıktığı tüm karşılaşmalarda şu şekilde ben size göstereyim. Gerçekten müthiş bir takım. Yani Sırbistan Ligi'nin Duayenlerinden baktığınızda şuraya <laughs> yani müthiş ya, hani adamların şeyi yok yani, Şampiyonlar Ligi'ni falan saymayın. Sırbistan Ligi'nde mağlubiyetleri yok. Hepsinde takır takır oynadılar. Açılış karşılaşmasında da açıkçası ben böyle bir 5-0 bekliyorum ama o kadar şova da gerek yok bence. Yine 1.5 üst birimizi ya da isteyenler, birazcık daha risk almak isteyenler 2.5 üst biri alabilir. Belli olmaz. En mantıklısı bence 1.5 üst 1 arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra Grindavik Thor maçından bahsedeceğim. Bu karşılaşmada da yine fazla bir analize girmiyorum. 2.5 üst bekliyorum. Çünkü baktığınızda ben arkadaşlar İzlanda Ligi'nde Afturelding ve Thor karşılaşmalarında, yani bu iki takımın karşılaşmalarında genel olarak bilerek seçiyorum ve bunların üstünü alıyorum arkadaşlar. Yani KG var ya da üst şeklinde alıyorum. Çünkü iki takımın gerçekten maçları çok fazla gol oluyor ve hani seviyorum ya iki takımı da. Çok şey oynuyorlar, böyle açık oynuyorlar. Kalelerine çok fazla gol de görüyorlar. Çok fazla gol de atıyorlar. Bu yüzden ben yine Thor karşılaşmasına bir 2.5 üst çıkacağını düşünüyorum. Hani çıkmayabilir de, evet futbol bu ama Cluj maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Cluj biliyorsunuz son şampiyon. Şu an karşılarında Craiova var. Ben bu karşılaşmada Cluj'un açıkçası ne yapabileceğini pek kestiremedim diyebilirim aslında ama yani Cluj arkadaşlar son şampiyon ve lige iyi başlamak isteyecektir. Yani bugün baktığınızda Steaua Bükreş'te arkadaşlar sonları kaçırdı. Yani penaltı kaçırdı, direkten gol girmedi. Ne bileyim attığı şutlar hepsi kaleci kurtardı, carçurt bilmem ne. Bir tane gol atamadı açıkçası. Bugün yaptığımız karşılaşmalardan bir tanesiydi. Hani Cluj da atabilir mi atamaz mı bilmiyorum. Bu yüzden ilk karşılaşmada ben o kadar fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Hani taraf bahisi almaktansa 2-3 gol bence en mantıklı gibi duruyor. İlk karşılaşmada birazcık daha dengeli bir oyun çıkacağını düşünüyorum ben arkadaşlar bu karşılaşmada. 2-3 golü değerlendirebilirsiniz. Hani hangi maçları alın diye soracak olursanız bugün birkaç kişi hani Manchester öner falan diye şey yapmış. Açıkçası 3 tane maçtan bahsedeyim size. Ben Bate Borisov kesinlikle alırım. Verdiğim bahisi. Maç sonucu 2 vermiştim. Güzel bir oran. Bunu değerlendiririm. Dinamo Zagreb'in 1.5 üst birini değerlendiririm. Bunun dışında arkadaşlar Kızıl Yıldız karşılaşmasını arkadaşlar 1.5 üst 1 şeklinde yine değerlendiririm. Bu üçünü bir kombin şekline getirip oynarım. Hani bunun dışında dediğim gibi 2.5 üst şeyi falan da yapabilirsin. Yani şu Grindavik karşılaşmasını 2.5 üst ve Torpedo karşılaşmasını ilk yarı 0-5 üst ve Lahti karşılaşmasını Lahti yenilmez'e bu şekilde kombin şeklinde oynayabilirsiniz. Ama ilk verdiğim kombin daha geçerli bir kombin, daha güzel bir kombin oldu açıkçası. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi son şu şeyi de göstereyim size.
Avusturya Kupası var, dediğim gibi çok küçük takımların karşılaşmaları var. Bunu da kuponla hemen şu şekilde şuraya ekleyeyim arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz siz de. Videoyu kapatmadan bir like atarsanız, bir yorum atarsanız ve abone olursanız, abone olmadıysanız da çok sevinirim. Beni bu şekilde desteklemiş olursunuz diyorum. Anlatacaklarım bu kadar da benim. Umarım bu şekilde arkadaşlar yine kazanırız diyorum. Bu iddiadır bu, hepsi de yatabilir, hepsi de kazanabilir ama ben mantıklı bulduğum analizleri anlattım size. Eğer size de mantıklı geliyorsa arkadaşlar siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Verdiğim son kombinini de oynayabilirsiniz açıkçası. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol kazançlar diliyorum.